Merhabalar. Bu dersimizde Almanca'da trotzdem bağlacını öğreniyoruz. Trotzdem bağlacı yine de, buna rağmen, şuna rağmen, ona rağmen gibi bir anlama sahiptir. Olumsuz bir engele rağmen bir davranışın, bir faaliyetin gerçekleşmesi durumunda kullanılıyor. Örneğin paranız yoksa çok pahalı şeyler almazsınız veya tatile gitmezsiniz ama o parası olmadığı halde tatile gidiyor demek istediğinizde trotzdem bağlacını kullanırsınız. Veya hasta olduğunuzda yatakta yatar dinlenirsiniz ama o hasta olmasına rağmen işe gidiyor dediğimizde buna rağmen, ona rağmen ifadesini verirken trotzdem bağlacını kullanıyoruz. İlk örneğimizle konuyu açıklamaya çalışalım. Eigentlich bin ich krank, trotzdem gehe ich zur Arbeit. Aslında hastayım ama yine de işe gidiyorum anlamı katmış olduk trotzdem bağlacıyla. Gehen gitmek, trotzdem yine de, buna rağmen, krank hasta demek, eigentlich aslında, aslında hastayım ama yine de veya buna rağmen işe gidiyorum demiş olduk. Aslında eigentlich bin ich krank dedik. Veya bu örneğimizde er hat wenig Zeit, trotzdem hilft er mir gerne. Onun çok az zamanı var veya yeteri zamanı yok anlamında. Er hat wenig Zeit, onun az zamanı var. Buna rağmen ama yine de bana memnuniyetle yardım ediyor demiş olduk. Die Zeit zaman demek, helfen yardım etmek, gerne memnuniyetle, wenig az olan veya yeterli olmayan anlamında. Onun çok az zamanı var ama yine de bana memnuniyetle yardım ediyor anlamı katmış olduk trotzdem bağlacı ile. Yine de, buna rağmen. Der Zug ist verspätet. Trotzdem erreichen wir den Termin. Tren gecikiyor. Yine de buna rağmen biz erreichen yani ulaşmak, Termine, randevuya ulaşıyoruz demiş olduk. Tren gecikti ama yine de buna rağmen randevumuza yetişiyoruz demiş olduk. Verspäten gecikme, erreichen fiili ulaşmak. Örneğin telefonla birisine ulaşınca da erreichen fiilini kullanabiliyorsunuz.
Veya bir diğer örneğimiz Wir haben wenig Geld. Trotzdem planen wir eine Reise. Das Geld para demek, die Reise seyahat, wenig az demiştik. Az paramız var ama yine de tatil planı yapıyoruz, tatil planlıyoruz demiş olduk. Tam da beni ifade ediyor. Das Essen ist kalt. Yemek soğuk. Das Essen ist kalt. Trotzdem schmeckt es gut. Yine de buna rağmen schmecken fiili tadında olmak. Yemek soğuktu ya da soğuk. Yemek soğuk ama yine de lezzetli. Trotzdem schmeckt es gut. Jonas ist neu in der Stadt. Jonas şehirde yeni. Jonas ist neu in der Stadt. Bu ilk cümlemiz. Jonas ist in der Stadt. Er hat schon viele Freunde gefunden. O şimdiden birçok arkadaş buldu. Bu iki cümleyi trotzdem bağlacı ile yine kurmuş olduk. Es regnet. Yağmur yağıyor. Trotzdem gehen wir spazieren. Es regnet, trotzdem gehen wir spazieren. Regnet yağmurun yağması, spazieren yürüyüş yapmak. Es regnet, trotzdem gehen wir spazieren dedik. Yağmur yağıyor ama yine de yürüyüşe çıkıyoruz. Normalde beklenmeyen bir davranış, bir hareket bu. Yağmurda yürümek elbette keyiflidir ama genel itibariyle genel kanı olarak dışarıya çıkmamak beklenir. Er ist müde, o yorgun. Trotzdem liest er noch ein Buch. Lesen fiili okumak üçüncü tekil şahısa göre çekilmeyince liest oldu. Müde yorgun demek, yorgun, o yorgun ama yine de bir kitap daha okuyor. Noch ifadesiyle daha anlamını katmış olduk cümleye. Du lernst erst drei Monate Deutsch. Trotzdem sprichst du schon so gut Deutsch. Sprechen konuşmak, lernen öğrenmek fiili. Sen sadece üç aydır Almanca öğreniyorsun. Buna rağmen yine de çok güzel Almanca konuşuyorsun demiş olduk. Sadece üç aydır Almanca öğreniyorsun, yine de çok iyi konuşuyorsun anlamı kattık. Er ist schüchtern. Trotz, trotzdem hat er viele Freunde.
Schüchtern, utangaç, çekingen anlamında bir kelime. Der Freund arkadaş demek. O utangaç, o çekingen ama yine de çok arkadaşı var. O çekingen ama yine de çok arkadaşı var. Er ist schüchtern, trotzdem hat er viele Freunde. Der Kaffee ist kalt. Kahve soğuk. Trotzdem trinke ich ihn. Ama yine de onu içiyorum. Burada ihn der Kaffee olduğu için burada bir daha der Kaffee ifadesini kullanmamak için direkt biz onu ihn olarak ifade ettik. Kahve soğuk ama yine de içiyorum. Yani kahveyi içiyorum. Das Konzert war teuer. Konser pahalıydı. Das Konzert war teuer. Eğer isteseydik pahalıdır diyecektik ama e, Präteritum kullandık. Trotzdem habe ich mir eine Karte gekauft. Teuer pahalı, kaufen satın almak, konser pahalıydı ama yine de buna rağmen bir bilet aldım demiş olduk. Die Wohnung ist klein. Daire küçüktür. Die Wohnung ist klein. Daire küçük. Trotzdem fühle ich mich wohl. Yine de buna rağmen kendimi rahat hissediyorum. Trotzdem fühle ich mich wohl. Daire küçük ama yine de kendimi rahat hissediyorum. Sich fühlen hissetmek, klein küçük demek. Şimdi arkadaşlar sıra sizde kısmıyla videomuzu noktalıyoruz. O Almanca bilmiyor ama yine de her şeyi anlıyor kelimesini trotzdem bağlacı ile yorumlara bekliyorum. Bu ilk cümlemiz. Bundan sonra iki cümlemiz daha var. İlk cümlemiz buydu. İkinci cümlemiz film sıkıcıydı ama yine de güldüm. Film sıkıcıydı ama yine de güldüm. Trotzdem bağlacı ile bu anlamı katmaya çalışalım. Yorumlara cevabınızı bekliyorum arkadaşlar. Son cümlemiz ise o üşütmüş. O üşütmüş ama yine de işe gidiyor. O üşütmüş ama yine de işe gidiyor. Yapabildiğiniz kadarıyla yorumlara bekliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar demeden önce bir cümle daha varmış maalesef.
Yorgunum ama yine de spor salonuna gideceğim. Yorgunum ama yine de buna rağmen spor salonuna gideceğim cümlesini de son cümle olarak eklemiş olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.